Varlık sabiti olarak Allah'a inanıyoruz. Bu bana ait bir ifade. Yani çalmasınlar diye çok şeyimi çaldılar da.
Tekrar eder misiniz hocam bir daha?
Varlık sabiti. Yani nasıl ki Arşimet sabiti var. Anlatabiliyor muyum? Pi sayısı Arşimet sabitidir. Nasıl ki fizikte Planck sabiti var.
Planck.
Yani tekillik dönemine Planck deniyor. Birinci dönem Big Bang'den sonra Planck dönemine Planck sabiti var. O sabittir. Niye böyledir tartışamıyorsunuz. Yani pi sayısı niye 3,14 tartışamıyorsunuz. Altın oran niye 1 çarpı 1,618 anlatabiliyor muyum? Fibonacci'ye sormak lazım ama Fibonacci bize tarif etmiş aslında ama bunu tartışamıyorsunuz. Bunlar sabitlerdir. 1 ve 0 sayısı da sabittir matematikte. Bunlar sabitlerdir. Niye sabittir? Bunu soramıyoruz. Allah bir varlık sabitidir. Ben Allah'ın akılla ispat edileceğine inanmıyorum. İnanmayanlardanım. Anlatabiliyor muyum?
Bu tam olarak ne demek hocam?
Yani şu demek. Yani Allah'ın varlığını elle tutulur gibi, gözle görür gibi, üç boyutlu bir şeyi ispat eder gibi ispat edemeyiz. Anlatabiliyor muyum? Bu zaten böyle mümkün olsaydı Allah şehadet alemine dahil olur, gayb aleminden çıkardı. Biz de ona iman etmezdik, bilirdik çünkü. Anlatabiliyor muyum? Yani o artık ellenebilirler, kontrol edilebilirler, görülebilirler, duyulabilirler alanına girerdi. Bunlar yaratılmış alandır. O yaratandır. Dolayısıyla yani insan idrakini aşan bir hakikat. İdrak nasıl onu kuşatacak? Anlatabiliyor muyum? Bu demek. Peki Allah'ın varlığı benim için nedir? Varlık sabitidir. Bu benim yorumumdur. Yanılıyor olabilirim. Yanılıyorsam Allah beni affetsin. O affı geniştir. Ama benim yorumumda Allah varlık sabitidir. O sabiti alınca, nasıl ki Planck sabitini alınca, yani varlığın başlangıcında, yani efendim kozmogoni dediğimiz evren doğum anlaşılmıyorsa Planck sabitini alınca, 1 ve 0 sabitini alınca matematik çöküyorsa, Allah sabitini alınca da varlık çöküyor. Bir yığın boşluk kalıyor ortaya. Ben Allah'ı böyle ispat etmek isterdim.